Bu hayatta
Herkesin sevdiği bir şey var işte. Benim de sensin. Ne yapayım? Arkadaşlar sizin en sevdiğiniz futbolcu kim? Benim en sevdiğim futbolcu abi Andriy Shevchenko. Ukrayna'nın bel kemiğiydi abi. İnanılmaz bir forvetti. Milan'ın yıldız oyuncusuydu. Ve bugün ben şok oldum görünce onu. Onu çıkartmak için her şeyi yapacağım bu arada. Çok da param yok, inşallah çıkar. Rabbim lütfen çabuk çıksın. Oliver Kahn da gelirse süper olur. Ve size geçen hafta beğeni atan, yorum atan ve abone olan bir kişiye Messi paketini hediye edeceğimi söylemiştim. Gene şimdi kime çıkmış bakalım. O kişiden tek ricam bana ulaşsın abi. Bak eğer beğenmezsen, yorum atmazsan, abone olmazsan çıkmaz arkadaşım bu. Yani çünkü buradan programdan seçiyorum ben bunu. beş bin iki yüz otuz beş yorum arasından şu anda bir kişi kazanacak. Arkadaşlar yani çok kızmayın, en azından bir şeyler veriyorum. Yani kazanamayabilirsiniz ama kazanma şansınız var. En azından ben bir şeyler dağıtmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Yani çıkmayanlar üzülmesin. Bir sonraki sefere diyelim. Her zaman bir şeyler vermeye çalışıyorum zaten. Arka taraf hariç. Pislik yapma. dört bin yüz on sekiz kişi arasından kazanan kişi Buğra Berk oyunda. Oo, kendisinde bir sayfası var. Sen kazandın. Bana ulaşırsan eğer Messi paketini alırsın dostum. Öyle yani, bakalım şimdi paketleri falan inceleyelim. Videoyu geçmeden izlemenizi tavsiye ediyorum. İyi seyirler. Hey sen, eğer bu videoyu beğenirsen umarım bu sene okul kariyerin ve iş kariyerin çok iyi gider dostum. İnşallah çok para harcamadan istediğimiz oyunculara varırız. Bu arada arkadaşlar görevlerinizi yapmayı unutmayın. Görevlerden gerçekten güzel hediyeler kazanabiliyorsunuz. Ben şu anda yaptım. Hani vaktiniz yoksa da benim vaktim yok çünkü oyunu kendi oynatabiliyorsunuz işte kullanıcılara karşı. Shevchenko gel ya abi, kim varmış? Oğlum Totti de benim çocukluğumdan kalma adam ya. Oğlum Francesco Totti. Shevchenko, Sneider. Ama yani benim için Shevchenko başka başkan. Abi lütfen bak çok para bitmesin. Ne olur bir kere kıyak geç hadi. Şu bir taneden gelsen öleceğim mi ya? Ya şu bir taneden gelsen öleceğim mi ya? Öleceksin değil mi? Öleceksin değil mi? Ölme eşeğim ölme ya. O koanın anasını satayım. Oçoa, oç oa. İnşallah şu para bitmeden gelir ya. Ya gel birader ya. Bir kere gel be kardeşim ilk de ya. Abi Shevchenko'yu çıkartalım. Oliver Kahn var kafamızda. Oğlum Shevchenko'nun özellikleri ne? Abi ya yerim ya yerim ya. Animmiş animmiş Andriy Shevchenko abi. Abi geçenki gibi olmasın ha. Michael Owen'ın anasının nikahına kadar sokmuşlardı yani. Adamı sonuncuda açtı. Birinci kutuda çıktı. Yine aynısı olmasın. Gel getir lan pes. Pes artık ya. Hayda Andriy Shevchenko için elleri kaldıralım Türkiye. on tane açarım gelmez. Kim gelebilir? Gelsin gelsin lan gelsin. Türkiye paketinden kim gelecek? Kim bu? Samu Saiz kim ya? Ta Samsun Spor mu bu? Sivas Spor. Tanımıyorum ki Samu Saiz'i. Kimler varmış Türkiye'de? Dzeko. Icardi yok mu? Ona Icardi'yi koymuşlar lan. Bari Lewandowski geldi kullanayım ya. Ay ananın avradını sat. Mazraoui'nin gö... Ya yeter be kardeşim be. Bir tane daha. Hadi bak son kalan hadi. Hadi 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 Lewandowski gel be kardeşim. Aa Lewandowski gel. Yes! Getirdim lan. Sonunda be.
Abi ki bana gelir şimdi şey gelir. Bana Haaland gelir bundan, Allah bilir. İhtiyaç yok ki, Haaland'ı gönderirler. Ben nereden biliyorum oğlum? Malım bak bunu ben normalde benim cümle alem düdüklese ben bunu getiremem. Bende var ya Haaland. Haaland'ı verir dedim. Ben dedim birader benimle billur geçiliyor diyorum, anlamıyorsunuz. Oliver Kahn, Nesta, Roberto Carlos. Roberto Carlos getireyim mi lan birinize? Abi lütfen Shevsenko be kardeş. Allah aşkına Shevsenko'yu ver ya. Yok birader ya. Ya geliver be kardeş ya. Öleceğim mi? Gelmezse adam değilmiş. Adam değilim diyor. Ben benlik bir şey var mı? Adam adam değilim diyor. Ben ne yapayım? Danilo kızgın bakma anana de para yok ya. Ya bir getir be, bir getir. Oğlum bunun verirsen kime, vermezsen bir yerime kadar. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Lütfen gel. Allah aşkına gel. Allah aşkına gel. O geldi. Bu kim? Bu kim bu? Bu kim bu? Kim bu ya?
Kimdir bu yar?
Kim bu? Vallahi canımı sıkıyorsunuz ha. Allah çarpsın canımı sıkıyorsunuz ha. Billur geçmek için mi koydunuz onu oraya? Billur geçmek için mi koydunuz onu oraya? Benimle billur geçmek için mi koydunuz oraya? Ya abi bir, bir Shevsenko istedim sizden be. Senin ananı... Bu dalga geçer gibi. Okafor kim lan? Okafor kim? Kim oğlum bu Okafor? Ya ben bir şey istedim sizden sadece ya. Abi Shevsenko istedik ya. Bitti oğlum. E, otuz tane oyuncu açtım. Bir tane Shevsenko değil, bir tane Epic bile vermedin ya. Bunlar kim oğlum? Ya ne yapayım ben bunları ya? Allah Allah. Onlara git ayrı kutu yap birader. Hay anasını satayım ya. Gerçekten sinirleniyorum bak. Gerçekten sinirleniyorum. Azdan az çoktan çok.
Sen aşkı anlamaz bilmez, gül yansa ağlamaz.
Abi
Hafifler yağmurun sesi gelsin.
ya elli sekiz tane oyuncu açtım. Allah sinirlendirsin bak, para yine bitti ya. Ya bir Shevsenko istedik lan sizden. Bire mi koydunuz oğlum Shevchenko'yu he? O kadar sinirliyim, o kadar agresifim ki bunu size anlatamam arkadaşlar. Para harcamayacağım, param yetmiyor, bit bitiyor diyor. Ya siz insan değilsiniz ha. Çok sinirliyim şu anda. Şundan da biraz açalım. Oliver Kahn'ı da istiyorum. Nesta Oliver Kahn da güzel olur. Brezilyalı. Ya birader bu ne? Ne bu ya? Ugarte'ni... Hadi arkadaşlar hepiniz aynı anda Shevsenko diye bağırın. Bismillahirrahmanirrahim. Abi gelmezse çok üzülürüm ya.
Aramızda karlı dağlar.
Bize mi iş koyuyorsunuz oğlum? Vallahi çok ayıp bir şey bu ya. Bak umarım ondan da gelmezse.
Heyecanım heyecanı yok. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Yok. Montumun cebinde yok kuruş. Zıplıyor herkes kanguru sanki.
Allah aşkına çıldıracağım. Allah aşkına ya. Artık yeter ya. Ya günaydın birader. Günaydın. Hoş geldin kadroya. Kim? O da Shevsenko da değildir. Allah bilir. Shevsenko da gelmez Allah bilir. Kim bu? Andriy Shevsenko olsun. Abi ben ne diyorum ya? Ya Sneijder'i seviyorum ama Andriy Shevsenko isteyen bir adam. Andriy Shevsenko istiyorum şu anda. İnat değil mi? Vermeyeceğim, vermeyeceğim. İnat değil mi? Vermeyeceğim. Alacağım. Onu senden alacağım. Hadi gel. Hadi Shevsenko abi. Shevsenko abi bak. Allah aşkına Nesta olmasın, Shevsenko olsun. Abi Shevsenko Allah aşkına. Yes! Andriy Shevsenko! Andriy Shevsenko!
Andriy Shevchenko! Tamam, Totti de gelse güzel olurdu ama gelmedi. Yapacak bir şey yok. Yalandan yaptım bunu da. Allah, para bitti ananı. Azdan az çoktan çok Totti de gelsin birader. Vereyim mi lan acaba? Şunda Oliver Kahn gelmesi kadar zor bir şey yok herhalde şu anda. Kaça? on yedi atışta açacağız. Verse ama var ya. Verse aman aman aman. Totti de gelse de iyiydi bari ya. O kadar açmışız. Arada şunu da zorlayalım biraz. Hiç verir mi ya abisi? elli, kırk, otuz, yirmide ver, yirmide. Para bitti ki birader. Bankada yemin ederim yani finali yaptık yani. Bankada finali yaptık. Gıcığım birader. Şaka bir yana üç bin lira harcamışım. Allah, üç bin T L harcamışım yanlışlıkla. Allah'ım ağlayacağım şimdi. Size gö- bir gösteri yapayım diye arkadaşlar. Gaza gelip yanlışlıkla tüm parayı bitirince gelen pişmanlık hissi. Şunda üç tane gel mabadına bir şeyler alır. Ha, aynen. Gelmez ki. Şöyle gelse o kadar mutlu olurdum ki ama nerede bizde o şans. Son iki atış ve son şans. Şunu da gelsin bak. Şunun üstüne kardeşim. Şunu da gelsin. Gelsin, şunla bir şey yapacağım. Billur mu geçiyorsunuz lan benimle? Hem de Oliver Kahn gelmiş. Arkadaşlar. Ee, sakın. <laughs> Ananı satayım. Satayım, Oliver Kahn nasıl gelebilir ya? Böyle bir şans olabilir mi? Gelmedi gelmedi. Allah Allah. Allah bak tam parasında. İnanılmaz. Elim ayağım titriyor. Ne diyeceğimi bilemiyorum. Arkadaşlar paketi alalım, inceleyelim. Konuyu kapatın lütfen. Paket böyle gözüküyor. Şimdi güzel bir kadro kuracağım. Bir de inceleyelim birazcık. Arkadaşlar Messi'nin gerçekten özelliklerini çok yapmışlar. Messi'yi bir fullleyelim. Oo, Luis Suarez! Severdim, çok severdim. Böyle bir animasyonu var. Haftaya bir kişiye vereceğim bunu. Ee, bakalım kimler burada. Gerçekten Messi'yi bir fulllemek istiyorum. Merakla da bekliyorum. Aynı zamanda bunun dışında antrenman programı var. Messi'nin falan gücüne bakalım. Gelin bir kadroyu inceleyelim birlikte. Ee, bu oyuncu güçlendirmeleriyle birlikte kadrolar çok iyi bir hale geliyor. Ben böyle yaptım. Andriy Shevchenko yüz iki oldu güçlendirmeyle. Sneider yüz bir, Totti yüz iki. Messi yüz üç. Abi merak ediyorum şu an kadroyu. üç yüz yirmi bir bir kolektif gücü ulaştık. Bunun dışında arkadaşlar haftaya da işte beğenen, yorum atan ve abone olan bir şanslı kişiye belki Messi paketi. Kendisi seçsin. Messi paketi veya oyuncu açılım yaparız. Ama oyuncu çıkartmak çok zor olmuş. Gerçekten çok pahalıya matladı bana bugün. Matladı bana bugün. Matladı. Matladı. Türkçeyi unuttun. Oliver Kahn olayını lütfen unutalım. Tatsızlıklara gerek yok. Efendim söyleyeyim. Allah inşallah herkese çok daha iyi bir kadro nasip eder. Oğlum Messi'den top alamıyor. Ağzıma daha bir şeyler deniyordum sadece ya. Tamam. Wesley tam bir pasör. Kaç oğlum. Ah. Takım daha alışamadı herhalde birbirine. Kaynaşamadılar arkadaşlar. Ondan böyle oluyor. Totti. Hadi hadi yapma. Tamam. O hayır kafa al. Oğlum ama oyuncular tamam. Totti. Vur. Ah. Muhammed Salah. Sneider biraz şımarıklık da deniyorum. Totti.
Ah! Allah'ım inşallah herkese nasip eder. Çok mutluyum şu an kadromdan ya. Ya çok sevdiğim futbolcular var. Bas bas! Oğlum hadi lan. Adam çok fena, çok şey vurdurtma.
Ben hala dolaşıyorum.
Olur öyle şeyler olur. Nazara geldik, nazara geldik. Bizim ofensif gücümüz çok yüksek arkadaşlar. Her an her şey olabilir. Messi kaptırmadı, vur. Bir pa ama pas. Abi Messi kapat. Alo. Ya. Oğlum bak şey yapınca alamıyorlar topu bu arada. Ama Messi kendi alamıyorlar dediğim an kaptırmaya tercih ediyor. Abi. Roberto Carlos. Shevsenko! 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 Golü gösterdim, kızmaz umarım ya. Shevsenko gol attı diye gösterdim. Messi. Muhammed Salah. Messi'ye doğru. Messi aldı, vuracak mı? Leo. Hocam Messi verdi Shevsenko. Shevsenko. Ananı. Ya Shevsenko ya. Plase koysana birader kenarı. Hadi be oğlum ya. Adam rastgele veriyor bak. Adamın topları hep ulaşıyor istediği yere ya. Birader biz göre göre veriyoruz yine olmuyor ya. Yapma oğlum sneider. Sen bunu yaparsan. Ya oğlum Ricard. Alo. Alo. Ricard. Alo. Oğlum lay lo. Lo. Kro. Aynen kral aynen. Ver hemen ver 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 ver. Dik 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 dik. Hadi. Ya ama yani birader. Hadi onu da alırsın ya. Bas ya. Oho. Ya adamın pipisine çarptı birader ya. Koş koş. Ya ama kral yani ben anlamadım yani. Ben anlamadım yani. Oğlum kendi adamıma çarptı. A lan lan. Ya kendi adamlarım bana sabotaj mı kuruyor birader? Alo. Araya pas verdim, araya verdim, araya verdim. Vuramaz oradan. Bak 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 her topu geçiyor. Bak her topu geçiyor bak. Allah Allah. Sever misin sabah mı bırakırsın? Kızdı mı kızdı oluyor. Adam ne verse aralardan bir şekilde oyuncusunu bulabiliyorken benim paslara bak. Abi tatlı vuruş Messi. Vay ananı senin ben be. Vay ananı senin ben be. Rüyanda mı gör? Ya birader Oliver Kahn değil Pantera. Lan her yer vur. Ya birader vallahi ben böyle bir şey görmedim. Tek kale maç yap gol atama ya. Alo. Kaç. Hadi lan. Ananı bakar mısın ya yaptığına? Abi mi? Ya böyle bir ya böyle bir abi birader vallahi kurtarış sayısına bak. Kurtarı bizim kaleciye bak. Benim kaleciler benim kalede herhalde diyor ki bunlar iyi oynuyor birader. Sıfır kurtarış ne birader? Hakem sarı kart bile adam birebir de kaleci. Şerefsiz hakem ya bir maçta. Abi böyle bir şey olamaz ya. Bu klasman adamı ada senin bir adamları Oliver Kahn'ı Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Panter kesiliyor. Bizim Oliver Kahn ilk şutu yiyor birader. Benim daha net şutlarım vardı ondan. Daha netleri kurtardı birader. Ruhuyla mı oynuyor anlamadım. dört şut çekti. Biri gol oldu. Diğer üç tane kaleyi bulmamış. Oğlum hadi lan bağlan be kardeşim. Neyse sen. Nasıl hem bağlanıyorsun be kardeşim? Saldırın saldırın. Alo saldırın diyorum lan. Gelişine. Abi.
Alo. Messi, Lionel Messi. Bu adam neyin nesi? Ricard. Bu adamı seviyorum. Ricard siyah kaptanlık ettim birader. Kaçıyor. Ronaldo gördü. Cafu. Cafu Ronaldo. Oğlum ona değil ama olsun. Oğlum Goat. Alo. Shevchenko. Shevchenko. Yapma oğlum Totti, ne yapıyorsun birader sen ya? Müdahale güzel. Güzel. Aa lan.
İster kader koy ismini, ister alın yazısı.
Satış G geliyor. Ruben Dias içe doğru oynadı. Shevchenko. Shevchenko. İki kişiyi tek başına geçti. Ronaldo geriye verdi. Shevchenko vur. Kral vur. Ronaldo. Aa! Oo, kötü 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 kötü. Of. Birader ben anlamadım. Bizim Oliver Kahn ya ben, benim kaleciler bana gelince <laughs> mu yapmaya çalışıyorlar aklı sıra, anlamadım. Ya vallahi sinirleniyorum, böyle oynuyorum. Salaklaşıyorum sonra ben gol yiyince böyle aptal aptal. Allah Allah, kaleciye bak, böyle tuttu top. Şutu böyle tuttu. İçeri doğru bir orta geldi. Onunu satayım. Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Adamsın lan adam adam. Aa, o parske eyvah. Nasıl goller atalım, rakip nasıl goller atsın? Adam mısın sen? Aa, ver ver ver. Shevchenko. Oha, adam kaleci maleci yönetiyor birader, anlamadım ben bunun neyin davası. Kimle oynuyoruz biz böyle? Başbakanla falan mı? Ne alaka başbakan diyen var abi. Bak bak bizim adamı bak. Ya sen pasörsün yani bu kadar. Hadi oğlum, üç kişi arasında adam top alamıyorlar, ben anlamadım. Kafa al. Kafa al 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 al. Seri seri seri. Hadi bu üç dakikada bir tane yazalım. İlk yarıyı beraberlikle kapatalım. Oğlum beraberlikle kapatalım, bir tane daha yiyeceğiz ha. Kral ben anlamadım. Ananın nikahımış artık sende. Tamam. Yine üç üç vuruş, üç gol, beş kurtarış, sıfır kurtarış. İstatistikler bize yakışır şekilde ilerliyor. Hiç kimse hiçbir şey kurtaramamış. Direkt gol. Direkt yemecili. Ben buna, buna tilt oluyorum. Bunu göre mi tilt oluyorum ben? üç şut üç gol. Ben anlamadım.
Abi ben anlamadım.
Yani ben onu anlamadım.
Bir derdim var artık.
Hep aynı goller. Hiç yani adamların tek maksadı gol atmak. Ne futbol ruhuyla. Oğlum faul düdük çaldı, durdurmadılar ama anan Messi. Ya birader yüz üç gücüm var. A, ya, abanıyorum böyle yavaş. Messi yavaş vurmak zorunda mı? Vur lan Ronaldo. Ya bir gol gir artık. Adam ne vursa gol giriyor bizim adamlar ya. Oğlum oha kral, ne alaka Messi orada koşu yolunda ya.
Messi! Onu onu satayım be! Lionel Messi misin be? Geçti mi de geçiyor ama. Hadi beyler, hadi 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 hadi. Dakika altmış altı hadi. Siz ne isterseniz o olur birader. Takım ruhu, takım ruhu. Messi yapabilir misin bir tane daha? Vur! Gelişine vur! Kalecileri ben anı buna tutuluyorum anladın. doksana çakıyor Messi. Gol değil. Plase vuruyor, gol değil. Adam bir ara pas atıyor, gol. Var ya, gol olmuyordu. Baktı dedi ki kurt kendi kurtaramadı. Ben dedi kendi kaleme atayım dedi, elinden içeri atıyordu neredeyse. Bu adamın loserlığı görüyor musunuz? Hadi. Hayır abi, hayır abi bak. Ya ooo ben anlamadım ya. Oğlum ne yapıyorsun ya? Billur mu geçiyorsunuz oğlum? Adam niye topu... Birader ben abi bak. Messi vur. Tamam dur dur dur. Dakika seksen iki. Yani var ya, yemin ederim ben anlamadım yani. Bas bas bas. Anın sen görüyorsun, bu nedir ya? Ya doksana çekiyorum ben, ne yapayım abi ya? Vur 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 oğlum. Ya faul yapma ya. Oo. Basın lan basın. Ya benim adamlar da yok ki birader. Allah anlamadım. Böyle loserlar. Ya nasıl oluyordu adamdan bir kişi bile. Ya bir hata yapmıyor mu bu adam ya? Ya abi böyle bir şey var mı ya? Ya abi Allah aşkına ya. Ya. Çık çık öne, çık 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 çık. Çık başka, hadi hadi. Ben bütün golleri izleteceğim birazdan, böyle o kadar pür dikkat oynayacağım ki bu oyunu. Bütün golleri sonuna kadar izleteceğim bir sonraki rakibime. Kurtarış bir, kurtarış on. on sekiz şuttan on beş kaleye bulmuş, gol yok. Köşe vuruş dörde iki. İstatistik olarak öndeyiz. Orta, top kesme, top çalma. Kurtarış bir. Abi yeme. Ya bir tane. Abi benim kaleci neden bunu yapıyor bana? Anlamadım birader. Ben anlamadım ya. Hocam faul diye bir şey varsa eğer şu an tam sırası onu göstermenin. Verdik pasında. Sneider. Birebir de sneider, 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 sneider. Real Tuco dakika sekiz bir sıfır. Sneider. Wesley Sneijder. Adam da geçmiyor bile. O da ayrı bir hastam. O da o da merak etti herhalde olayları. Üf. Üf. Al lan onu. Muhammed Salah! Muhammed Salah! Muhammed Salah iki oldu. Hızlı geldi. Sneider. Sneider. Verdi. Onu sanki vur artık da. Vur artık da. Ya ben vuruyorum mesela, sen de vur. Gelir mi? Oo. Aa, Oliver Kahn. Lan şey sandınız değil mi? E, o da gol sevinci var. Oliver Kahn kurtaracak falan. Lan. Bak. Ha, Casillas tutar başkan. Casillas onların kalecileri tutar. üç kurtarış sıfır kurtarış. Şaşırdık mı? Her şey olması gerektiği gibi birader ne? <laughs> Tek bir şey diyeceğim. Oliver Kahn annen. Milletin Oliver Kahn abi tuttuğu köşeden gol yerse ben onu onu satayım. Fotoğraf çekilme dalgası birader. Eee? Eee? Sen bana gösteriyorsun, sen de bana gösteriyorsun birader. Öyle bir ayaktan aşma tarzı var mı kral? Vay! Vay! Sen top tutabiliyor muydun kral? Allah oğlum adam.
Benim bu derdim ne yan yağmurlar.
Vay canına. Bunu tutabildin demek. Beni şaşırtıyorsun. Beni şaşırtıyorsun. Yapma böyle şeyler. Alışırız. Messi. Messi vur kral. Kral vur artık. Ne yapıyor oğlum onu? Ne yapıyor oğlum? Yürü yürü kaleye kadar git kanka. Muhammed ana. Oğlum dal. Oğlum benimkiler niye bunu yapıyorlar? Pas veriyoruz, benimkiler yine atamıyor. Benimkiler gol atmaya karşı. Gol yemeye daha çok. Oha kral ya. Messi. Ah! Ananın adam araba mı çeviriyorum birader? Vur. Bu da gol olmazsa artık. Gol be sonunda ya. Andriy Shevchenko. Andriy. Alabilir mi? Aldı. Hadi lan. Abi rahatlığa bak. Bizim kaleci olsa sektirtti, gol yedirtirdi bize. Adam gol istiyor ha. Bas lan. Allah. Allah. Helal lan. Helal dediğim iki dakika yaşarsa Messi. Oy! Lionel Messi. Rakibi C sevdi. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğeni, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Belki şanslı kişi olabilirsiniz. Bunun dışında gerçekten emek ve para harcandı. Beğenirseniz çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Öptüm. Bay bay kardeşim.